Vajina daraltma ihtiyacı duyan kadınlar muayeneye geldiğinde biz mutlaka bütünlüğü gözeterek bir muayene yaparız. Hastanın kendi talep ettiği işlemler olabilir ama bizim önereceğimiz işlemler de olabilir. Ve ameliyat sırasında eğer varsa eski doğumlara bağlı epizotominin bölgesinin, yani doğum dikişi bölgesinin onarılması, düzeltilmesi, labioplasti dediğimiz iç dudaklardaki sarkmaların ve asimetrilerin tedavisini sağlayan ameliyatı ve hüdoplasti dediğimiz klitoral bölgenin etrafını düzeltme ameliyatını birlikte yapabiliriz. Bu şekilde hem hasta aynı zamanda hazır anestezi almışken bir kere de tüm işlemleri yaptırmak sayesinde hem zaman kazancı sağlar hem de bir bütünlük, en önemli olan kadını mutlu edecek bir bütünlük sağlanmış olur. Bu da kadını oldukça mutlu edecektir.